Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere 1100 TL alamayanlar için itiraz dilekçesi, itiraz başvurusu nasıl oluşturulur? Bu konuda bilgi vermeye çalışacağım. Üçüncü fazla alanlar arkadaşlar, biz bize yeterizden alanlar bu 1100 TL yardımdan faydalandı. Birinci faz ve ikinci fazdan alamayanlar ise dilekçe verip yararlanmaya başladı. Bu dilekçe peki nasıl oluşturulur? Birincisi arkadaşlar, CİMER sayfasından şikayet ya da istek bölümüne girerek başvuru oluşturabilirsiniz. İkinci olarak ise bulunduğunuz ilçedeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na gidip dilekçe 1100 TL yardımdan faydalanmak istediğinizi dilekçe yazıp doldurup görevlilere teslim ederek de başvurunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere CİMER İletişim Merkezi'ne başvuru yaparak nasıl 1100 TL alınır bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan anında haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bana merak ettiğiniz soruları ise yorum kısmına yazarak bana ulaşabilirsiniz. Yorumları okuyorum arkadaşlar ve sizlere cevap yazmaya çalışıyorum. Bu yüzden bana yorumlar kısmından da benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, CİMER 1100 TL yardım başvurusu E-Devlet sayfasından yapılıyor. E-Devlet sayfanıza giriş yaptıktan sonra CİMER Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne tıklayıp orada istek olarak da işaretleyip istek bölümünden de oluşturabilirsiniz. Veyahut şikayet, eğer de defalarca daha önceden başvuru yaptıysanız, başvuru oluşturduysanız ve buna rağmen çıkmadıysa bu konuda da şikayet bölümüne tıklayarak başvuru oluşturabilirsiniz. Zaten otomatik olarak altta bilgileriniz güncel. Sadece öğrenim durumunuzu ve konum bilgilerinizi paylaştıktan sonra diğer sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Arkadaşlar burada sizin durumunuzu anlatan bir metin hazırlıyorsunuz. Kendiniz yazıyorsunuz. Örnek veriyorum. Pandemiden dolayı maddi yönde sorun yaşıyorum. Ekonomik durumum yok. Şu kadar çocuğum var. Eğitim gören şu kadar çocuğum.
İhtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz. Hem sosyal yardımlar talep ediyorum hem de 1100 TL pandemi desteğinden faydalanmak istiyorum şeklinde yazılar yazabilirsiniz. Hemen altta dosya ekle bölümü var. Eğer herhangi bir sosyal yardımlaşmadan yardım alıyorsanız, bunu belgeleyen elinizde bir makbuzunuz varsa veyahut bakım maaşı alıyorsanız, engelli maaşı alıyorsanız, bunları belgeleyen kartınız varsa buraya ekleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar ve onayladıktan sonra o onay kodları arkadaşlar önemli değil. Onaylanmanız isteniyor. Doğru bilgileri paylaştığınız için onaylamanızda hiçbir mahsur yok. Onayladıktan sonra size dilekçenizin hangi kuruma yapacaksınız o kurumu seçmeniz isteniyor. Siz Aile Hizmetler Bakanlığı'nı işaretleyip başvurunuzu oluşturuyorsunuz ve en altta yeşil yazıyla başvurunuzu tamamla kısmı çıkıyor. Oraya basarak başvurunuzu bu şekilde tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Başvurunun sonuçları yoğunluğa göre değişebiliyor. En erken 2 hafta içinde dönüş oluyor arkadaşlar. En geç 1 ay içerisinde dönüş oluyor. Sizin yapmış olduğunuz başvurular hem Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından bulunduğunuz ilçedeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na iletiliyor. Hem de bulunduğunuz belediyelere iletiliyor arkadaşlar. Bu yüzden hiçbir yere gitmeden evinizden direkt E-Devlet sayfasından başvuru yapmanız kolaylık oluyor. Direkt Cumhurbaşkanlığına yönlendiriliyor ve en hızlı bir şekilde, en net bir şekilde durumunuz incelenip size dönüş sağlanıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda CİMER İletişim Merkezi ile 1100 TL yardım başvurusu nasıl yapılır? Alamayanlar için dilekçe nasıl oluşturulur? Bunun bilgisini vermeye çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Benden yardımlar hakkında yapmam gereken video içeriği isterseniz arkadaşlar yorumlar kısmında bana fikir verebilirsiniz. Sizin sorduğunuz sorulara yönelik de içerikli videolar oluşturabilirim. Bu konuda sizleri aydınlatmış olabilirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.